Ya ben sadece örnek veriyorum. Ben mesela o maçın yine %100 problemi şey değildi ki. Sallıyorum işte bizde uzakçı olmaması falan değildi yani.
Tamam gel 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 hemen hemen.
Biz de koordinesiz oynadık.
Gel hemen kesin gel.
Çalıya geçelim direkt.
Gel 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 gel. Seri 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 seri.
Koy hadi kafaya köyü koy hadi.
Gel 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 gel. Hop. Gel bakayım hop.
Öyle çektim biraz daha bu tarafa. Bak.
Hop. Bunu da yedik.
Bak baba aldı ilk kanı.
Hop. Buna da stun. Bir dakika dur dur. Sağ sol yap, sağ sol yap. Q 4 saniye.
<laughs> Engin son maçta tryhard'a bağladı.
Bak. Gel gel.
Kanka. <laughs>
Ha, onu da stun, ona da stun. Onu da kesin. Nice.
Baba ikinci skoru da aldı. Şifa bastım, Aatrox'a işlemedi.
Tamam ben yaptım öldüm ya.
Oha İrelia oha. Mekke'den attı adam E'yi resmen.
İrelia bir tık öyle ya. Gel gel geliyorum geliyorum adam.
AFK.
Geliyorum adam.
Twitch şeye gitmiş, AP'ye gitmiş.
Evet, takımları full AD mecbur onu yapacak. Hadi ruh şiddetli.
Ben diyorum Derya niye ölünce üstünden çıkıp arkaya gitmiyor?
Vur kardeşim. Verdim W kardeşim, oyna kardeşim.
Tut. Aa oğlum minyona vurdum.
Ben o W'ları az canda vursam daha iyi.
<laughs> Aa çektim. Ananı.
Biraz kötü bir W.
Ya az canda kullanacağım.
Aynen aynen.
İlk maç Aatrox çenemize vurunca Hüseyin Aatrox piklemiş. <laughs>
Başka en iyi çar bu.
Sana attım. Zıplıyorlar. Bir şey oluyor. Sana attım. Vurdum E'yi. Bak ileriye dayıp. İleriye dayıp. Çektim ensesinden.
Hadi hadi pasif pasif pasif. Çok iyi helal. Bizim şey, biz Arap atı gibiyiz hani, sonradan açıldı takım. <laughs> Oğlum bak ilk maçların sıkıntısı da buydu. Konuşmuyorduk bak, samimi söylüyorum. Bilmiyorum fazla tryhardlıktandır diye düşündüm ama kimse konuşmadığı diye kaybettik bence.
Bak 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 bak. Oo bir dakika. Ha, ha, ha. Çektim. Helal. Helal takım.
Devam, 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 devam.
Oy, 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 oy.
Helal.
Oy, oy, ne diyorsun sen ya? Oğlum bitirmişsin
Vur, vur.
Bu nereye gitti ya?
ya.
<laughs> Maça bak, güzel güzel.
PK.
Muhtemelen YouTube'a sadece bu maç gidecek. Çünkü sadece bunu kazanabileceğiz. Arkadaşlar ilk iki maç bizi tokatladılar. Ben onlarda takımı falan da tanıtmıştım. Neyse öldüğüm bir an takımı tanıtırım.
Geliyorum, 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 geliyorum. Tenim, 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 tenim.
Tamam sus, küfür yok. Takımı tanıtayım. <laughs> 119 Hüseyin takım kaptanı ama asla şatkul vermiyor.
<laughs> Kaç, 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 kaç. E attım, E attım, E attım.
Abi başım ağrıyor biliyor musun?
Titan Derya.
Soğuk suya girdim.
Ha gitmiş adam, Clash turnuvası var diyoruz, arıyoruz, adam gitmiş eğleniyor. Bence ben olsam ben de öyle yapardım. <laughs> Tabii ki eğlenmek daha önemli.
Gel, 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 gel. Cana gel, cana gel, cana gel, cana gel.
<laughs> Neyse Engin sus, çenenin yayını sikeyim kanka, artık yeter, sus bak.
<laughs> İkinci oyuncumuz Derya. O da Hüseyin'in vadisi.
Gireceğim gireceğim gel.
Abi AFK var, girme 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 girme.
Bir de Erdem var. Hüseyin'le Derya'nın arkadaşı.
Gel gel abi.
İlk iki maç adamlar bizimle kötü içerikli <laughs> uygunsuz içerikli filmler çektiler.
Hop 5 kişi ulti, 5 kişi ulti, 5 kişi ulti. Ah be.
Üçüncü maçta Engin'in çenesi açıldığı için kazanacağız. Of, 5 kişilik Renata ultisi.
Oy, ne oluyor oğlum? Bir şey oldu. Ekrana bir şey oldu.
<laughs> Oğlum ciddi ciddi 5 kişilik ulti attım.
Ekrana bir şey oldu. Ekrana. Hala tut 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 tut. Oğlum ne çok iyiyim ya.
Lan. Aa, Renata W'su gitmiş üstünden.
Çok iyiyim. Ben çok iyiyim ya.
Ya ben şu an bak biraz çişim var, biraz da gülmekten oynayamıyorum, ben samimi söylüyorum.
Çişim mi?
İlk iki maç çok daha iyi oynamıştım, anasını satayım.
Ah be, nasıl oldu? Bak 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 bak.
Vallahi ben her maç çok iyi oynadım.
Ya bırak kardeşim, konuşmadın konuşmadın. Konuşacaktın, takımı yönlendirecektin. Diyecektin ki takıma saldır köle. Anladın mı?
Hadi yedin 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 yedin.
Az önce 5 kişilik ulti fenaydı ya. <laughs> Çoğumda kaldı.
Yok.
Derya, biz supportlar olarak bence bunlardan daha iyi oynuyoruz. Ne dedin o işe?
Zaten.
Adamsın.
Aynen.
<laughs>
Benim zannediyor.
Hayal dünyanızda yaşamaya devam edin.
Aynen, sen de benim lafları söylemeye devam et.
Kardeşim.
<laughs>
Verdim W.
Gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Abi ben bunu W'ları kötü kullanıyorum.
Gel buraya.
Çok erken atıyorum. Biraz daha bekletmem lazım herhalde.
Aa, yakaladım onu, yakaladım onu. Twitch tarıyor, Twitch tarıyor, Twitch tarıyor.
Twitch'i bir kulağından tuttum
Taratma.
Jace Gelitken'e bak.
çektim ama
Yılan dişi.
bu kadar şeye karşı.
Görüyor ya. Karşıda.
Oğlum hadi 8. olalım ya. Hadi 8. olalım. Herkes 1. olmak için uğraşıyor. Biz 8. olmak için uğraşalım.
Gel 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 gel.
Ne 8 abi, 7. olacağız.
<laughs>
Yok 6. pardon, bu 6.lık maçı.
Saniye ultim, 10 saniye ultim. Aa. Attım ultiyi. Oy, ultiye bak.
Ölmek üzereyim. Helal Derya. Yaklaştırıyorum seni takıma.
Oy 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 oy. İşte bu, işte bu takım.
Derya abisini kurtardı. Sağ ol kardeşim benim.
Hop.
O ne, o ne?
Oğlum öldüm.
<laughs>
Kalkmış kalkmış kanka. Vallahi kalkmış o. Normalde atabiliyorduk onu.
Yalan ha.
Görmedim bunu, görmedim. <laughs> Görmedim.
Engin bu oyundan sonra bir mola, yemek molası, sonra Fortnite girelim kardeşim. Yeter, LOL kotamı doldurdum.
Tamam tamam. Oo, bak bak şey diyeyim, şey diyeyim.
Baba baba onları birbirine düşürdüm bak.
Çektim. Oy, birbirine düşürdü, birbirine düşürdü, düşürdü. Birbirindeler, birbirindeler. Oy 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 oğlum ne oluyor takım?
Ya ben keşke konuşmuyoruz demeseydim ya.
Allah.
Engin'in biraz fazla çenesi açıldı.
Hop dur. Şu. Bak bak bak. Abi kimse yok mu?
<laughs> Yumi var işte, ne güzel kedi.
Derya'yı bırak. Bırak Derya'yı.
Ben
Bırak.
<laughs>
Derya kaç. <laughs> Derya kaç.
Delirdi.
Oğlum kaç kaç.
Hayır.
<laughs> Vallahi lavuk delirdi.
Oğlum baktım hayırdır lan? Gel buraya.
<laughs> Ay Engin gözümden yaş aktı. Ekranı göremiyorum.
Ermenistan kızı biz ya. <laughs> Hatırladınız mı onu?
Ah, vallahi ağlıyorum ya.
Oy gözümden yaş geldi dur.
<laughs>
Aga, aha.
Oha! Oğlum.
Çok vuruyor, çok Twitch'in ensi çok vuruyor. Ben Twitch'e giriyorum o yüzden.
Bizi öldürdüler. Biz ne yapacağız ki? Bu bizi ittirecek. Aha. Lan.
Aha. Tamam tamam.
Abi o da. Aga be. Keşke ölmeden önce şey saysaydı da kill aldığımızda yeniden canlanırdık. Neyse. Timing sıkıntısı <laughs> diyelim.
Ne yapıyorsun deli? Hop sen de gel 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 gel. Ah be. Gel buraya. Ensenden tutarım seni. Hı? Hı?
<laughs>
<laughs>
Ulan Engin ya vallahi altıma işeyeceğim şimdi. Zaten maçlar çok hızlı başladı. Tuvalete gidemedim 3 maçtır. Ah, bak bak son maçta script açmış dönüyor olduğu yerde. <laughs> Aha dur olmadı. Onları birbirine düşürdüm. Gözüm sende, verdim W'yu. Öl çocuk öl.
Abi ileriye stun attım.
Aha canlandın yeniden. Şifa bastım, ölme. Tuttum Q'yla, tutamadım Q'yla.
İleriye dayı.
Oto atak devam. Çok iyi <laughs> tamam. Engin hastalığı bulaştı bana da.
Dur dur.
<laughs>
10 saniye.
Hadi ruh şiddeti vur kardeşim X Kral TR. Şu tarafa doğru.
Ne oynardık ya var ya.
Hadi Engin bir anda Metin 2'ye başlamadık mı kardeşim ama TR. Şu arkada pislik var, git Mervet onu ye.
Yo yo. Bir net lazım onun için. Sen gel bakayım buraya.
Aha çok iyi tuttu. Helal lan sana.
Ben her türlü her türlü.
Helal lan sana. Verdim W, ölürsün artık kule altında.
Helal lan dayı. Ayakkabından su içilir be. Helal lan dayı.
Ayakkabıdan su mu içilir lan? Lan bana niye vuruyor kule?
Hani aa!
Hadi bitir oyunu hadi. Bak bu merhaba falan bir şeyler diyor. Aa oğlum Hüseyin ölmemiş lan, ben seni öldü diye bırakmıştım ha.
Ultim 10 saniye. Dayanıyorum. Helal.
Adamı kes, adamı kes, adamı kes. Engin'i yeniden canlandıracağız. Aha. Aha yeniden doğurdum seni.
Evet. Hadi.
Eber anahata.
Onu da vur. Tamam.
<laughs> Güzel.
Son maçta takımın içinden Faker çıktı. Ya peki gençler bir şey soracağım. Son maça kadar niye biz niye böyle oynamadık ya?
Hep
Hero farkı.
Ya oğlum bu Hero fark. Ananı W basamadım kendime. Bak monitöre yumruğu koyup şimdi ikiye böleceğim ha.
galiba öldüler.
Abaset'ten önce bir kefaret alsam mı ya? Yok. Vazgeçtim. Abaset alacağım. Takımda AP hasar yok. Benden başka. Engin alsana Derya'yı.
Atladım. Alamadım dayı, alamadım, alamadım. Kaçıyorum ha.
66 kişi orada saldırmış kıza.
Yetişemedim.
Ayıp. Senin kitabında var mı lan kız arkadaşlarına dayak yedirtmek ha?
Dayı yok ama adama yetişemedim. Olmadı, başaramadım.
Geliyorum Rıza Baba. Geldim. Geldim, oyna Engin. Devam.
Hadi oynayalım.
Vur.
Tamam.
<laughs> Erdem şimdi diyor. Oğlum bunlar ne ayak ya? Biz kimlerle takılıyoruz? <laughs> Kardeşim normalde böyle insanlar değiliz. Gayet efendi, düzgün insanlarız.
Estağfurullah abi.
Ben çok mülayim biriyim. Bak profil resimden belli oluyordur.
Ya kendisi o kadar mülayim ki. Yani
Çok karizmatik birisin.
Al.
pasiflik derecesinde mülayim yani.
Evlilik var mı sende?
Ben evli değilim.
O gay istese de evlenemez.
Nasıl? Bu zamana kadar bekar kaldın sen şu karizmatikler.
Vallahi kaldık dayı. Geliyorum, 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 geliyorum. Oo, bir şey söyleyeyim. Bana da bırak, ben de geleceğim Aatrox. Dur. Aa, Twitch, Twitch.
Hadi kes onu. Hüseyin, Hüseyin ya.
<laughs>
Ha, birisi geliyor.
Aa.
Rektal pompacıya.
Nereye gidiyorsun dayı? Aa. Aa.
Niye poro oldu kafan?
Aa niye öyle oldu lan harbi?
Bak şimdi bak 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 bak. İzle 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 izle. X transferi.
Kafanda poro.
Harbi lan bu ne oğlum?
Kafamda poro var lan.
Aynen.
Dışarı bir çık.
<laughs> Oğlum bu ne lan?
Zıpladılar, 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 zıpladılar.
<laughs>
Ama bana bakın, ama bana bakın.
Oğlum bu ne lan?
Bir de dili de dışarıda.
Pardon özür dilerim Engin'im.
Gel gel.
Ben Yumi'nin kafası poro olmuş ona bakıyordum.
Aga be ben öldüm lan. Ama oyun bitti.
Aa, kafamda poro var.
Portala git. <laughs>
Yardım et.
Yardım yardım.
Poro.
Abi Bel'Veth beni bıraktı gitti ya, reportlayın.
Hayır saçma.
Lan Bel'Veth.
Aha.
Oh Allah'a şükür. Ölüyordum az daha.
Hayır saçmalık olan ne? Bir dakika dur dur. Adamı ulti attın sana nasıl vurabiliyor hala?
Yakınında başka kimse olmadığı için.
Kafamda niye poro var?
Bak hele bir de dilini yalıyor.
Kedi dışarıda.
<laughs> Dur yemek vereyim ona, gel gel. Gel bili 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 bili.
Hüseyin ses al Hüseyin.
Dur dur alıyorum. Kal öyle. Lan.
<laughs>
Çabuk ol, ölüyorum.
Aldım aldım aldım. Oğlum çok komik çıktı ama ya.
Bak aga.
Twitch'in zehrine öldüm. Hadi Renata W'su iş yap. Bak yokken bile iş yapıyorum. Yokken bile. Allah yokluğumu göstermesin değil mi? Değil mi de? Değil mi de? Çok iyisin de.
Evet.
Teşekkür ederim de.
Evet.
Sağ ol abi.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
<laughs>
Geliyorum ya, bitirelim.
Dayanacağım. Oy, ne oldu? Aha abi de zıpladı senin için. Ne?
Testo Taylan ölme Testo Taylan.
Oldu. Aa olmadı. Olmadı dayı.
Lav Uka bak sen. Zonya'nın kum saatini almış. Of Hüseyin ne vurdun lan öyle. Adamın kaburga kemiklerinde o kılıcı hissetmiştir ya bence.
Aa olmadı.
Ay.
Aa sen de öldün.
Lan bu maçı da mı kaybedeceğiz yoksa? Hı.
Eyvah 3-17 Irelia.
Mardınız.
Adam gelmiş.
Biraz şunları birbirine düşüreyim. Adamlar birbirini dövdü.
Şimdi gireriz ya.
Testo Taylan burada bir tane lavuk var. Gelsene bana.
Geliyorum.
W verdim, yaklaşamıyorum. Kartopunu yanlış attın Rıza Baba.
Bekle beni, bekle beni, beni, beni.
Saldır!
Gel bekliyorum.
Engin, aa! Yardım etsene Engin. Ölüyorum. Aa, orada AFK'ya çekmiş.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Engin kardeşim niye beni kurtarmadın orada?
Sakin ol. Seni kurtardım ben.
Cani rakibin elinden.
Sen görmedin.
Ama ölüyüm bak, ekranım gri. Valla ben eninde sonunda Metin 2 başlayacağım bu kolsuzlukla.
Gel bakayım. Twitch buralarda bu arada. Kaçı. Allahu Ekber. Çok iyiyim ya.
Hoş geldiniz. Kafamdaki para gitti.
Lan ben de poro oldum.
<laughs> Oğlum o poro ne yapıyor lan? <laughs>
Öldüreceğim.
Allah.
Geliyorum. Evet arkadaşlar 7. olduk Clash'te.
Ben öldürdüm.
Teşekkürler.
Gireceğim ona gireceğim. 3, 2, 1. Let's go.
Kafamda poroyla çok komiktir.
<laughs> Kocaman bir de baba. Dili kocaman aynen. Neyse bu da böyle bir maçtı. Gençler izleyen herkese teşekkürler. Kaçıncı olduk? 8. olduk. Son maça kadar herkes suspustu.
Aynen abi 6. olduk.
Kaç? 6. mı olduk? Aman tanrım. Aman tanrım. Mükemmel bir sonuç.
Ne verdi?
Clash. Kardeşim yarınki Clash'te görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.